Abyss Order, bu yalnızlığı fark etti. Ona, senin yerin tanrıların üstü, dedi. Ve zihnine zehir ekti. Şimdi Dvalin, Stormbearer olarak anılıyor. Ama hala içinde bir parça dostluk var. O parçayı uyandırmalıyız. Aether, gözlerini gökyüzüne dikti. Aether, onu kurtaracağız. Ama nasıl? Sahne üç tapınakların sırrı. Venti, haritasını çıkardı. Üzerinde üç tapınak işaretliydi. Temple of the Falcon. Venti, bu tapınak, Dvalin'in özgürlükle olan bağını temsil eder. İçeride pyro slime'lar, patlayıcı tuzaklar ve rüzgar akımlarını bozan mekanizmalar var. Büyüktür tapınağın kalbinde, Dvalin'in ilk hatırası saklı, gökyüzüne ilk uçuşu. Kurt yüzü Temple of the Wolf. Venti, bu tapınak, Dvalin'in sadakatini simgeler, büyüktür Cryo Abyss Mage'ler, buz bariyerleri ve donmuş zeminlerle dolu. Büyüktür burada, Dvalin'in halkı için verdiği ilk savaşa ait bir enerji mühürü var. Hortum Thousand Winds Temple. Venti, en tehlikelisi burası. Rüzgar labirentleri, anemo düşmanları ve uçurumlarla dolu. Tapınağın merkezinde, Abyss Order'ın yerleştirdiği bir lanet taşı var. Bu taş, Dvalin'in zihnini zehirleyen fısıltıların kaynağı. Amber, haritaya baktı. Amber, bu tapınaklar, sadece görev değil. Dvalin'in ruhunu geri kazanma anahtarı. Kaeya, stratejik bir tonla ekledi. Kaeya, her tapınakta farklı elementler var. Aether'in anemo gücü, rüzgar tuzaklarını aşmakta işe yarayabilir. Amber'in pyro yetenekleri, buz bariyerlerini kırabilir. Benim Cryo gücüm, pyro tuzaklarını dengeleyebilir. Paimon, heyecanla yumruğunu sıktı. Büyüktür Paimon, o zaman başlayalım. Dvalin'i kurtaracağız ve belki, Lumine'in izini de buluruz. Bölüm sonu. Rüzgar, Venti'nin melodisini taşıyor, tapınakların taş duvarları, yaklaşan adımları hissediyor. Aether'in yolculuğu artık sadece bir arayış değil, bir kurtuluş, bir dostluğu geri kazanma ve tanrısal bir laneti çözme savaşı. Ve gökyüzünde, Stormbearer hala acı içinde çığlık atıyor.